Arkadaşlar, bugün Keremege ve sizlerle birlikte kart açılımı yapacağız. Oğlum sen başlayabilirsin.
Evet arkadaşlar, hemen ilk kartımızı açalım. Şöyle. Burada Benzema ve Emrecan çıktı gördüğünüz gibi. Acaba buradan ne çıkacak?
Oo, bir sürü kart varmış oğlum.
Cole Palmer, Martinez, Vinicius Junior çıktı. Mbappe'den Baba Icardi çıktı. Öyle hemen koyalım. Arkadaşlar kanala like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hemen şöyle geliyor. Kim çıktı? Van Persie hemen bakayım, Hacı çıktı. Hacı gördüğünüz gibi. Edin Dzeko çıktı. Şöyle göstereyim. Edin Dzeko ve Staff çıktı. Buradan ne çıkıyor? Böyle Nico Williams çıktı. Morata çıktı. Carvajal çıktı. Kempes, Falcao çıktı. Gördüğünüz gibi. Hemen diğer kartımızı geçelim. Burada hepsini geri çıkarttık. Volkan Demirel, Ronaldo çıktı.
Oo.
Cristiano Ronaldo çıktı.
Kerem bir tane ben açabilir miyim?
Alır, al. Ama seni ele verdi.
Evet, bakalım bende kimler çıkacak acaba, çok merak ediyorum arkadaşlar.
Ama göster.
Oo, Osman.
Victor Osimhen, Arda Güler. Arda Güler çıktı. Ver.
Evet.
Ver ben tutayım sana.
Oo.
Halle. Halle ve kimler çıktı? Hem şöyle Sercan Yıldırım. Dinozor çıktı. Gelmiyor. Ronaldo çıktı. Cristiano Ronaldo.
Wow.
Oraya koydum şurada da. Cengiz Ünder ve bakayım yok tabii ki ismini. Ben şöyle geçiyoruz. Diğer kartımıza. Victor Osimhen gene Arda Güler çıktı. Hemen şöyle açıyoruz. Yine aynı seri Mbappe çıktı. Hemen şöyle açalım. Hemen şöyle Benzema, Emrecan çıktı.
Oo.
Benzema, Emrecan. Edin Dzeko, Stav. Falcao çıktı gene. Aynı seri. Hemen açıyoruz.
Ronaldinho çıktı. Ronaldinho İlhan Mansız çıktı gördüğünüz gibi.
Wow, İlhan Mansız bayağıdır çıkmıyordu galiba. Değil mi oğlum?
Evet. Onu Manuel çıktı. Manuel ve Tacbay. Rütbeleyelim. Okuyamıyorum tabii. Crespo, Çaçabey, Semih Kılıçsoy alır.
Bir tane daha açabilir miyim? <laughs> Bakalım ben de kim çıkacak hemen. Merak ediyorum.
Ver ver göstereyim sana.
Drogba.
Drogba ve Kaka çıktı.
Oo.
Hemen şöyle ben şöyle. Halleme kimler çıktı? Hemen gösteriyoruz. Taçbay ve yine aynı seri çıktı.
Son kartımızı açıyoruz.
Evet.
Yani son kutumuzdu bu.
Duru, Drogba ve Kaka çıktı. Gördüğünüz gibi.
Bu ikinci olmuş oldu değil mi oğlum? Daha öncesinde de çıkmıştı çünkü.
Evet. Acaba bu seride farklı şey çıkacak mı?
Çıkacak mı bakalım. Ben de çok merak ediyorum.
Yine aynı seri çıktı.
Aynı seri çıktı.
Evet şimdi hangisini açalım?
Hmm.
Süper. Bence. Açıyoruz. Pierre Foden ve Kevin De Bruyne çıktı. Böyle burada Roberto Baji çıktı. Gördüğünüz gibi.
Bunlar ikili çıkıyormuş galiba değil mi oğlum?
Evet. Çağlar Söyüncü ve Şenol Güneş çıktı.
Şenol Güneş.
Gördüğünüz gibi. Neredeler burada? Muhammed Salah, Luis Diaz çıktı gördüğünüz gibi.
Oo.
Burada kim çıkıyor? Mendy çıktı. Mendy.
Mendy ve Anthony.
Anthony Nelek. Gerek Kevin ve Pierre Foden.
Aa, aynısı çıktı yine.
Evet. Ben şöyle Ruben Dias, Rodrigo Hernandez çıktı. Gördüğünüz gibi.
Kia Havertz ve Emiliano Martinez çıktı. Hemen açıyoruz. Biraz yırttım poşeti. Gene ayrı seri çıktı. Emiliano Martinez.
<laughs> Evet, peş peşe aynı çıktı oğlum.
Evet. Saliba ve Saka çıktı. Saka. Szymański, İsmail Yüksek çıktı. Hemen şöyle. Yine aynı seri çıktı. Saka.
Saliba ve Saka çıktı.
Orada kim çıkıyor? Pedri ve Julian Alvarez çıktı. Gördüğünüz gibi. Burada gene Phil Foden ve Kevin. Ondan üç tane çıkmıştı değil mi?
Evet.
Yine aynısı çıktı.
Aha, aynısı çıktı yine. Evet.
Victor Osimhen ve Romelu Lukaku çıktı. Victor Osimhen çıktı. Burada Lucas Torreira, Kerem Aktürkoğlu.
Oo.
Evet. Burada kim geliyor? Açıyoruz. Brahim Diaz ve Taşbahay çıktı. Gördüğünüz gibi. Mauro Icardi, Victor Nelsson hep de Galatasaray'da çıktı bugün de. Hep de
Nelson, Victor Nelsson.
Erling Haaland çıktı. Bernardo Silva çıktı.
Ve son bu serimizin kartını da açmış oluyoruz.
Daha gene Kevin çıktı.
<laughs> Evet.
Ve me mekanik adamlara geçtik. Ciro Immobile, Courtois, Neymar çıktı.
Wow.
Çok şanslıyım vallahi.
Bence de oğlum.
Ben biraz hastayım.
Arkadaşlar kusura bakmayın. Ee, hastalığımız hala geçmedi.
Evet. Sofyan Amrabat çıktı. Torreira çıktı.
Hemen şöyle açalım arkadaşlar. Jack Grealish, Rudiger, Carvajal çıktı. Evet, şöyle açıyoruz hala.
Evet.
Nasıl değil. Dur. Acaba, acaba kim çıkacak?
Hadi bakalım ondan hangi oyuncular çıkacak bakalım.
Nereden açılıyor ya? Buradamış. Hakimi Özcan ve En En-Nesyri çıktı. Hemen şöyle. Hastayız biraz ki. Mbappe, Rodri, Simon Banza çıktı. Evet. Hemen şöyle açıyoruz arkadaşlar. Valverde, Vini, Merih Demiral çıktı. Gör, gördüğünüz gibi. Açıyoruz. Şöyle açıyoruz. Acaba kim çıkacak? Hernandez ve Sanchez çıktı. Davinson Sanchez çıktı. Açıyoruz hemen. Simon Banza, Mbappe, yine Rodri çıktı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Hemen açıyoruz. Acaba nerede? Buradaymış. Benzema, Messi, Ronaldo. Üç tane gol çıktı gördüğünüz gibi. Messi, Ronaldo, Benzema çıktı. Yine bu biraz yırtılmış gördüğünüz gibi. Hakan Çalhanoğlu, Kostic ve Mane çıktı. Sadio Mane. Buraya koyduk. Ha, acaba buradan kim geliyor? Açamadım. Evet. Açtık. Kim çıktı? Tah ve Koval Christensen çıktı. Gördüğünüz gibi. Evet. Böyle açıyoruz.
Koyduk. Orkun Kökçü, Gakpo ve Tibay çıktı. Açıyoruz. Şöyle. Kim çıktı? Hernandez, Camavinga ve Guardiola çıktı. Hemen şöyle koyayım.
Evet.
Hemen aynı seri çıktı. Buraya koyuyorum. Ben açamadım ya. Heh, şimdi.
Zor açılıyor galiba değil mi?
Evet.
Ben de açabilir miyim bir iki tane?
Alın. Şöyle.
Ben de çok merak ediyorum.
Evet.
İnşallah aynı kişiler çıkmaz Kerem.
Evet. Aa, bak karşı verdiğimi önemli çıktı, okuyamadım.
<clears throat> Ben de Tah, Coman ve Christensen çıktı.
Şöyle gösterelim. Evet. Onlar çıkmış. Anneme de sizlere gösterelim.
Evet, ben de açıyorum bir tane.
O da senin kartı. Öyle.
Gerçekten zor açılıyormuş oğlum.
Evet.
<clears throat> Evet.
Neymar, Kurta, Immobile çıktı gene gördüğünüz gibi.
Ben de Fred, Salah ve
Muhammed Salah çıktı. Anneme de. Evet, kart işte ve Fred çıktı. Böyle koyalım.
ben de alabilir miyim bir tane? Birlikte açalım.
Ah.
Çünkü ben de çok merak ediyorum.
Evet. Şöyle şuraya koyalım. Orkun Kökçü, Gakpo ve çıktı. Adı okuyamıyorum adını.
Oo, Cristiano Ronaldo, Messi.
Uuu, anneme bunlar çıktı. Benzema, Messi ve Cristiano Ronaldo. Şöyle koyalım.
Bir tane daha verebilir misin oğlum?
Ah, istediğin kadar alabilirsin yani.
Teşekkür ederim.
Yani.
Zevkliymiş gerçekten böyle açıp bakmak.
Ah, evet. Bak bu gene Orkun Kökçü çıktı.
Bas, Bastoni, Konate ve Foden.
Bastoni Foden çıktı. Model değil. Hemen şöyle. Kim çıktı bana? Neuer, Mertens ve Suarez çıktı gördüğünüz gibi. Bugün de bana Galatasaraylar çıktı arkadaşlar.
Ben de açabilir miyim?
Full.
İki.
Beşiktaş'ta çıkmadı mı oğlum?
Yok hani tek Immobile çıktı. Burada bir açamadım ya.
Oğlum benden kimler çıkmış?
Yani
Bu çıkmış mıydı bu da? Aa evet.
evet.
Sana çıkmış, şimdi bana da çıktı aynısı.
Evet. Nereden? Evet. Hemen aynı seri Orkun Kökçü çıktı.
Evet.
En çok o çıktı seride.
İnşallah aynı şey çıkmaz yine aynı futbolcular. Bakalım.
Messi çıktı. Gördüm. Saka, Alvarez ve Pedro Porro, Almedin Hakimi, Özcan ve Edris'i çıktı.
Ha, Özcan Türk futbolcu çıktı hele şükür.
Evet. Arda da vardı. Arda da çıkmış.
Evet.
Açamadım. Gene Orkun Kökçü çıktı.
Bana da aynıları çıktı yine Kerem.
Evet. İkinci şeyi.
Fred Salah.
Açamadım bir türlü ya. Ha.
Teşekkür ederim.
Bunu açamadım bir türlü. Ha, şükür açtım.
İnşallah aynı aynı şeyler çıkmaz inşallah. Hemen bakalım hangi futbolcular.
Henderson, Talisca, Kimmich ve Aristo çıktı gördüğünüz gibi. Şöyle koyalım ve Torreira, Sofyan, Amrabat ve Ruben Neves çıktı.
Bana kim çıkmış oğlum?
Ve son kartımız geliyor. Biraz sert açılıyor ya. Zor yani biraz. Şöyle. Alba, Alaba, Lacazette ve Kevin De Bruyne çıktı. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kanala like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.